Kill geldi. Ve çıkmak istediler buradan koşarak. Dash kullanıyor ama CombatRy adına çok rahat bir sekans. Lego'dan bu arada çok iyi bir spray transfer sanıyorum.
Lego.
otuz beş saniye. Te- tekrardan bench'e doğru dönecek.
<laughs> Hazır.
Ama Tekvan o duvar üzerinden açıdan fark edildi. on yedi, e, düzeltiyorum, on iki yedi. Yani kazan...
Ya B B L Muj'a çok çok güveniyor.
Evet.
O konuda her zaman Muj'a her yere tek gönderebiliyorlar ama işte buralarda yani support oyuncusu olmasa çok sorun değil Muj burada ama yani support'un orada ölmemesi çok önemli.
Maçın hikayesi e, bence şöyle gelişiyor şu an. Ha, bitmedi ama B B L çok kritik bir round kazanıyor. Ardından Beşiktaş çok kolay bir round kazanıyor. Böyle işledi oyun.
Evet. Şimdi beş tane harita puanı geldi. Beşiktaş altı sıfır başladı haritayı. Şimdi kapatmak için gerçekten büyük bir aşamaya sahip. Büyük bir şansa sahip. B B L'in ekonomi yine çok sorunlu. Sadece iki tane rifle çıktı. Flash peek geldi. Tekvan oradan kaçmaya başarıyor Deşi ile beraber. Şimdi Aslan'da ulti var. Belki lamba kontrolü alındı ama site'e girmek yine çok kolay değil. Çünkü site tarafında iyi savunma oyuncuları var. Yerleri iyi.
Evet, Lawson burada kaçarken Tekvan ekstra yapmak istedi. Aslan şimdi smoke'lar kalkacak. Bir wallbang denemesi. Eline Şerif'i çekiyor yakın mesafede. Tekvan da overpeek attı. Yalnız Nate'le birlikte Muj yakalanmış. Aslan hemen kaldırılacak. Komedi oldu öyle.
Aa!
İki tane kill eş zamanlı olarak ve tekrardan Aslan kalan son isim kırk beş canıyla birlikte on üç yedi. Bind haritası Beşiktaş tarafından kazanıldı.